Arkadaşlar çok içerikli videolar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar rahatlatıcı güzel bir şey yapacağız. Ve tuvalet kağıdını böyle karton şeyinde. Evet, böyle keseceksiniz. Ama hepsini değil. Evet arkadaşlar, yaptım. Ve arkadaşlar bu arada ben kalemle renklendireceğim. Ama çekmeceye sığmadığı için arkadaşlar burada kalem çıkarttım ben. Evet, ilk önce renklerimizi seçelim. Evet arkadaşlar, ben bu renkleri seçtim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle küçük kalpler çizeceğim. Pek küçük olmadı ama neyse. Evet arkadaşlar, ben hepsini yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, sonucu da yaptım. Böyle oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar bu popit. Gerçekten ben çok beğendim.